Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhabalar Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Bugün sizlere Zoom uygulamasını anlatmaya çalışacağım. Zoom uygulaması nedir? Zoom uygulaması toplantı başlatabileceğiniz bir uygulamadır. Ama bu kırk dakika bir süre içindedir. Daha fazla süre istiyorsanız Zoom Pro kullanabilirsiniz. Hadi gelin videomuza geçelim.
T. Uygulamalar klasörü. Uy. WhatsApp. Zoom.
Zoom'a giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Toplantı ve sohbet. Başlık. Sohbet başlat. Soluk. Düğme.
Sohbet başlat soluk. Bu Zoom'a girdiğiniz zaman, yani toplantı başlattığınız zaman o kişiye mesaj gönderebiliyorsunuz. Hani şöyle anlatayım arkadaşlar. Bir toplantıdasınız.
WhatsApp. Şimdi.
Zoom toplantısındasınız. İst-, e, yanınızda bir arkadaşınız var. O arkadaşınıza toplantıdayken de atabiliyorsunuz mesaj.
Toplantı ve sohbet. Sohbet. Yeni toplantı. Düğme.
Yeni toplantı diyor. Bir girelim.
Yeni toplantı. Vazgeç. Bir toplantı başlatın. Başlık. Video açık. Anahtar düğme. Açık.
Arkadaşlar bu açık duracak. Bunu asla kapatmayacaksınız.
Kişisel toplantı kimliğini kullan. P M I beş altı üç altı sıfır sıfır yedi dokuz altı altı. Anahtar düğme. Kapalı.
Bunu sakın açmayın arkadaşlar. Yani bu gereksiz.
Bir toplantı başlatın. Düğme.
Mesela bir toplantı başlatıyorum.
Bekliyor. Bir toplantı başlatın. Bağlanıyor. üç nokta. Video şimdi du- uyarı. Diğer kişileri duymak için lütfen sese katılın. Wi-Fi veya hücresel veri. Düğme.
Mesela sesi açtım, girdim.
Davet bağla. Cihaz sesini kullanıyorsunuz. Nedim Tali adlı kişinin avatarı gösteriliyor.
Gördüğünüz gibi bir ilerleyelim.
Avatarım.
Avatarım, ee, bu normal avatar.
Toplantıyı simge durumuna küçült. Düğme.
Toplantıyı simge durumuna küçülttüm.
Toplantı ve sohbet. Başlık. Sohbet baş. Toplantıya geri dön. Düğme.
Bakın. Bunu simge durumuna küçülttüm ve toplantıya geri dön diyorum.
Toplantıya Nedim Tali adlı kişinin av- avatarım. Toplantı hoparlör açık. Düğme.
Hoparlör açık.
Gelişmiş şifreleme kullanıyorsunuz. Görüntü.
Bu işe yaramıyor arkadaşlar. Yani ben tıkladım ama olmadı.
Zoom. Düğme.
Zoom aynı zaten.
Toplantı bilgileri. Düğme. Sonlandır. Düğme.
Sonlandır. Ee, sonlandıra geçmeden önce bunu anlatayım size.
Toplantı bilgileri. Düğme.
Arkadaşlar burada buraya tıkladığınız zaman toplantı kimliğiniz var. Davet bağlantınız orada oluyor. Ve Kim bu toplantıyı başlattı? Bunu açık açık söylüyor. Ve sonlandır var.
Sonlandır. Düğme.
Mesela bir de girelim.
Toplantıyı herkes için sonlandır. Düğme.
Toplantıyı herkes için sonlandır.
Toplantıdan çık. Düğme.
Toplantıdan çık arkadaşlar.
İptal. Düğme.
Önce bir iptal diyorum.
İptal. Avatarım. Top. Hopa. Gelişmiş. Zoom. Toplantı bil. Sonlan. bir, otuz beş.
Bakın kaç dakika olduğunu söylüyor. Şu anda bir dakika kırk dakika e, saniye.
Ses. bir, kırk. Sesimi kapat. Düğme.
Sesimi kapatayım bir.
Ses şimdi kapatıldı.
Bakın sesimi açabiliyorum.
Ses şimdi açıldı.
Videomu kapatacağım.
Videomu başlat. Düğme.
Mesela
Video şimdi başlatıldı.
videoyu başlattım. Yani görüntümü açtım.
Video şimdi durduruldu.
Kameramı kapattım.
İçerik paylaş. Düğme.
İçerik paylaşa bir girelim sizinle.
Ekran. Düğme.
Ekran.
Fotoğraflar. iCloud Drive. Dropbox. Microsoft OneDrive. Microsoft SharePoint. Google Drive. Box. Düğme. Web sitesi U R L'si. Düğme. Yerimi. Düğme. İptal. Düğme. İptal. Düğme.
Şimdi arkadaşlar burada bir sürü seçenek var gördüğünüz gibi. Biz ekran yapalım.
Microsoft OneDrive. Dropbox. iCloud. Fotoğraf. Ekran. Düğme.
Mesela.
Bildirimler de dahil olmak üzere ekranı. Ekran yayını. Seçilen. Yayını baş. Mikrofon. Kapalı. Düğme.
Mesela mikrofonumu da açacağım.
Mikrofon. Açık. Yayını başlat. üç. Yayını durdur. iki. bir. Mikrofon. Açık. Ya- Mikrofon. Açık. Düğme.
Gördüğünüz gibi mikrofonum açık. Şimdi yayını durduruyorum.
Yayını durdur. Yayını durdur. Yayını başlat. Düğme. Mikrofon. Açık. Yayın. Seçilen. Ekran yayını. Seçilen. Zoom. Seçilen. Zoom. Ekran yayın. Bildirim. Bildirimler de dahil ol. Bildirimler. Bildirimler de dahil ol. Avatar. Toplantıyı. Hop. Gel. Zoom. Top. Sonra. üç. Sesimi ka- Video. İçerik. Bir katılımcılar. Düğme.
Katılımcılara bakalım.
Bir katılım. Kapat. Katılımcılar. bir. Baş. Nedim Tali. Cihaz sesi sesi açıldı. Video durduruldu. Oturum sahibi. Ben.
Mesela buraya bir girelim arkadaşlar.
Nedim Tali. Ses sizi al. Düğme.
Sessize alabiliyorum kendi sesimi.
Yeniden adlandır. Düğme.
Yeniden adlandır.
İptal. Düğme.
İptal. Şimdi sessize al, yani benim kendi sesimi kapatmam anlamına geliyor. Yeniden adlandır ise şimdi benim Zoom'da adım Nedim Tali. Ama istersem Tali Nedim veya Nedim kırk dokuz yapabilirim. Bu adımı değiştiriyor. İptal diyelim.
İptal. Düğme. Nedim Tali. Cihaz ses. Davet edin. Düğme.
Davet edin diye e, buraya bakalım.
E-posta gönder. Düğme. Mesaj gönder. Düğme. Kişi davet et. Düğme. Davet bağlantısını kopyala. Düğme. İptal. Düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları yapabiliyoruz.
Nedim Tali. Davet et. Daha fazla. Düğme.
Daha fazla.
Tümünü sessize al. Düğme. Herkesin sesi açmasını iste. İptal. Düğme.
Bakın arkadaşlar, şimdi mesela ben şu an toplantıda tek kişiyim. Mesela atıyorum on kişi veya beş kişi toplantıda. Ben,
Herkes tümünü tümünü sessize al. Düğme.
ben buradaki herkesin sesini kapatabiliyorum ve
Herkesin sesi açmasını iste. Düğme.
bu özelliği yapabiliyorum. Yani herkesin sesini açmasını isteyebilirim.
İptal. Düğme. Nedim daha daha fazla daha fazla daha Nedim Tali C, Nedim Tali katılımcı kapat düğme kapat Nedim Tali adı daha fazla daha fazla bir katıl daha fazla düğme.
Mesela kapatalım burayı. Daha fazla diye bir seçenek var. Oraya girelim bir.
Güvenlik düğme.
Güvenliğe bakalım neler varmış.
Güvenlik başlık bitti. Güvenlik toplantıyı kilitle anahtar düğme kapalı.
Buna dokunmayın arkadaşlar. Bu toplantıyı kilitliyor.
Bekleme odası anahtar düğme kapalı.
Bekleme odasını eğer bunu açık hale getirirseniz ee, atıyorum siz bir link paylaştınız, Zoom linki ve arkadaşınıza gel diyorsunuz. Hani gelmesini istiyorsunuz. Arkadaşınıza giriyor. Eğer bu bekleme odasını aktif hale getirirseniz arkadaşınız Zoom'a girdiği zaman bekleme odasına alacak. Yani bekleme odasına otomatikman alınacak. Ta ki siz izin verene kadar toplantıya gelmesine.
Tüm profil resimlerini gizle anahtar düğme kapalı.
Bu da profil resimlerini gizliyor.
Katılımcıların şunları yapmasına izin ver. Ekran paylaşımı anahtar düğme kapalı.
Şimdi siz burada e, toplantı sahibi değilseniz ekran paylaşımı yapamıyorsunuz ama eğer toplantı sahibiyseniz bu ayarı aktif hale getirerek e, ekran paylaşımı yapmasına izin verebilirsiniz.
Şu kişiyle sohbet et. Herkes ve doğrudan herkes. Düğme.
Bakın, herkes veya doğrudan herkes. Şimdi ben toplantı sahibiyim. İstersem özelden yazabiliyorum buradan. İstersem de herkesle konuşabiliyorum.
Yeniden adlandır. Anahtar düğme. Açık.
Yeniden adlandır var. Dediğim gibi size.
Sesi aç. Anahtar düğme. Açık.
Sesimi açabiliyorum.
WhatsApp. Şimdi. Videoyu başlat. Anahtar düğme. Açık. Beyaz tahtaları paylaş. Anahtar düğme. Açık.
Arkadaşlar ben bunu bilmediğim için
Katılımcı etkinliklerini askıya al. Katılımcı etkinliklerini askıya al.
bunu da bilmiyorum.
Toplantıyı kilitle. Anahtar düğme. Güvenlik. Bitti. Düğme. Bitti. Daha fazla.
Başka ayara gidelim.
Dü- daha fazla. Bir katılımcılar. Dü- daha fazla. Güvenlik. Sohbet. Düğme.
Size dediğim gibi bu sohbette e, benim insanlarla mesajlaşmam gibi. Hani ben bu sohbete girdiğim zaman istediğim kişiye yazabiliyorum.
Orijinal sesi etkinleştir. Düğme.
Orji, e, orijinal sesi etkinleştir. Siz şu anda benim VoiceOver'ın sesini duyuyorsunuz. Ama Zoom'dayken duyamıyorsunuz. Ta ki orijinal sesi etkinleştirene kadar. Orijinal sesi etkinleştirdiğiniz zaman istediğiniz müziği açın veya filmi açın, o kişi duyabilir.
Toplantı ayarları. Düğme.
Toplantı ayarlarına bakalım bir.
Toplantı ayar. Bitti. Oturum sahibi kontrolleri. Toplantı konusu. Nedim Tali Zoom toplantısı. Düğme.
Hmm, konusunu gösteriyor. Buraya girmeyeceğiz.
Girişte sessizi al. Anahtar düğme. Kapalı.
Bunu bilmiyorum.
Katılma ve çıkış sesi çal. Anahtar düğme. Kapalı.
Evet arkadaşlar, mesela ben bunu aktif hale getireceğim.
Açık.
Eğer ben bunu aktif hale getirirsem biri benim toplantıma katıldığı zaman zil çalacak. Hani şu şu kişi katıldı diye.
Genel. Başlık.
Genele bakalım.
Toplantı kontrollerini her zaman göster. Anahtar düğme. Kapalı.
Bunu dokunmayın arkadaşlar. Yani e, toplantının kontrolünü göster diyor.
Görünüşüme rötuş yap. Anahtar düğme. Kapalı. Katılımcılar katılırken adı göster. Anahtar düğme. Açık.
Katılımcılar katılırken adı, evet, katılımcılar katılırken e, adını göster var.
Katılımcılar katılırken adı göster. Anahtar düğme. Açık.
Bu nedir arkadaşlar? Bu Zoom'a bir kişi geldiği zaman onun şu şu kişi katıldı diye adlandırılması. Hani mesela ben sizin toplantınıza geliyorum. Nedim Tali e, toplantıya katıldı. Eğer bu ayarı kapatırsanız benim toplantıya geldiğimi göremezsiniz.
Video dışı katılımcıları göster. Anahtar düğme. Açık.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Kendi görünümünü göster. Gelen videoyu durdur. Anahtar düğme. Kapalı.
Mesela buradaki videoyu durdurabiliyorum. Hani bir kamerasını açtığı zaman onu durdurabiliyorum.
WhatsApp. Şimdi bağlı kaldığım süreyi göster. Anahtar düğme. Açık.
Bu da bağlı kaldığım süre. Eğer bunu kapatırsam bağlı kaldığım süre yok.
Toplantı ayar. Bitti. Düğme. Bitti.
Şimdi buradan çıkıyorum.
Daha fazla. Düğme. Nedim Tali adlı kişi.
Top
Avatarım. Daha fazla. Düğme.
toplantıyı kapatacağım şimdi.
Bir katılımcılar. Av, Nedim Tali ad, a, top, top, gelişmiş, Zoom. Toplantı bilgi. Sonlandır. Düğme. Toplantıyı herkes için sonla. Kişileri bulun ve sohbet etmeye baş. Toplantı, sohbet, yeni toplantı. Katıl. Düğme.
Arkadaşlar katıl ise
Ka- toplantı kimliği. Metin alanı. Düzenleniyor.
siz bana toplantı kimliğini atarak benim katılmamı da sağlayabiliyorsunuz.
Ekleme noktası başta.
Sadece linkli olmuyor. Toplantı kimliğiyle de olabilir.
Toplantı geçmişi. Düğme. Kişisel bağlantı adıyla katıl. Düğme.
Böyle.
Görünen Nedim Tali. Metin alanı. Katıl. Soluk. Düğme.
Evet.
İptal. Toplantıya katıl. İptal. Düğme. Kişileri bulun ve sohbet. Kişi ekle. Düğme.
Bu e, Zoom'daki gibi iki şekli var.
Sekme çubuğu. Seçilen. Toplantı ve toplantılar. Tab. iki eğik çizgi dört.
Toplantılara bakalım sekmelerde.
Toplantı. Yenile. Düğme. Kişisel toplantı kimliği. beş altı üç. Başlat. Düğme.
Ben başlatabiliyorum burada toplantı.
Başlat. B G name buton. Ses, vid, uyarı.
Mesela bunun gibi.
Diğer kişiler, Wi-Fi, ses, ses yok. Düğme. Wi-Fi veya hücresel, Wi-Fi veya cihaz sesini kul.
Böyle.
Daha fa- bir kat. İçerik, video, sesi, sıfır, sonlandır. Düğme.
Gene sonlandırıyorum.
Zoom. Toplantıyı herkes için.
Buradan da başlatabiliyorum.
Yaklaşan toplantı yok. Planlanan toplantılar burada. Sekme çubuğu. Seçilen kişiler. Daha fazla kişiler. Tab. üç eğik çizgi.
Telefon numaranızı ekleyin. Ba- artı doksan Türkiye. Düğüm. Telefon numarası. Metin alanı. Devam. Soluk. Numaranız profilinizdeki Zoom kişileriniz tarafından görülebilecek. Numaranız prof, numaranız profilinizdeki Zoom.
Böyle bu da.
Vazgeç. Düğme. Kişileri ara. Ar, kişilerim. Başlık. Yıldızı. Genişletildi. Sıfır üyeler. Düğme. Harici kişiler. Genişletildi. Sıfır üyeler. Telefon kişilerini bağla. Sekme çubuğu. Toplam. Seçil. Daha fazla. Tab.
Daha fazlaya bakalım arkadaşlar.
dört eğik çizgi dört. Daha fazla. Nedim Talip dokuz Q, üç yıldız, et işareti privaterelay nokta com temel kullanıcı, düğme.
Ben bu mesela bir buraya gireyim.
Hesap, B dokuz Q yedi K C K D T beş et işareti privaterelay nokta upplay nokta com, düğme. Görünen ad, Nedim Tali, düğme. Profil fotoğrafı, düğme. İş konumu, ayarlanmadı, düğ, uygun, düğme. Kişisel not, ayarlanmadı. Bölüm, ayarlanmadı. İş ünvanı, ayarlanmadı. Konum.
Arkadaşlar bunlar iş ünvanı falan. Ee, Zoom'un iki uygulaması var. Bir Zoom ee, toplantı başlatma, bir Zoom iş.
Ayarlanmadı. Kişisel toplantı kimliği, P M I. Varsayılan arayarak katılım ülkesi veya bölgesi, ayarlanmadı. Lisanslar. Satın alma işlemini geri, oturum sahipliği yaptığınız toplantılar kırk dakika ile sınırlı olacaktır.
Bakın açıklamasında
Çıkış yap. Çıkış yap.
çıkış yapabiliyorum burada.
Daha fazla. Geri düğmesi. Daha fazla. Zoom One Pro'yu ücretsiz deneyin. Düğme. Nedim Tab. Zoom One Pro'yu ücretsiz deneyin. Düğme.
Bir deneyelim.
Zoom One Pro ile daha fazlasını elde edin. yüz katılımcıya kadar toplantı düzenleyin. otuz saate kadar toplantı özelliği. beş G B buluta kayıt. Bir plan seçin. yirmi iki yüzde tasarruf edin. Yıllık, Türk lirası işareti iki bin sekiz yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz, bir aylık ücretsiz deneme. Düğme. Aylık, Türk lirası işareti üç yüz dokuz bir. Ücretsiz deneme süreni sona erdiğinde faturalandır. WhatsApp, Zoom'un hizmet şartlarını ve gizlilik beyanını kabul ettiğiniz anlamına gelir. Görüntüle, kabul ettiğiniz anlamı, gizlilik ve Zoom'un hizmet ücretsiz deneme süreni sona erdiğinde faturalandırma başlayacaktır. Ücretsiz deneme süresi sona ermeden önce iptal ederseniz ücretlendirilmezsiniz. Abonelikler faturalandırma döneminin sonunda otomatik olarak yenilenir. App Store'dan istediğiniz zaman iptal edin. Bir plan seçip ödeme işlemini tamamlamak.
Böyle arkadaşlar.
Daha fazla. Zoom, daha fazla. Daha fazla. Eklenen özellikler. Beyaz tahta. Düğme.
Beyaz tahta özelliği gelmiş.
Ayarlar. Toplantılar. Düğme. Kişiler. Düğme. Top. Ayarlar. Ayarlar.
Bu zaten ayarlar.
Toplantılar. Düğme.
Toplantılara bakalım.
Ses. Sese otomatik bağlan. Kapalı yıldız. Düğme.
Evet arkadaşlar. Mesela ben otomatik sese bağlanabilirim. Hani toplantı başlattığımda uyarı, ses şimdi açıldı. E, Wi-Fi veya hücresel veri diyor. Ben eğer bu özelliği bunu açarsam bu uyarıyı yapmadan girebilirim.
Sese otomatik bağlan. Kapalı yıldız. Düğme. Mikrofonumu sessize al. Anahtar düğme. Kapalı.
Mikrofonu sesli alabiliyor.
Orijinal sesi kullan. Böylece toplantıda orijinal video. Videomu kapat. Video.
Önce bir orijinal sesi dinleteyim size arkadaşlar.
Orijinal sesi kullan. Böylece toplantıda orijinal sesi etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Orijinal ses gürültü azaltmayı devre dışı bırakır. Anahtar düğme. Açık. Video. yüzde altmış. yüz. Videomu kapat. Anahtar düğme. Açık. Görünüşüme rötuş yap. Kapalı. Dü. En eğik çizgi boy oranı. Orijinal oran. Düğme. Videomu yansıt. Anahtar düğme. Açık. Video ön izlemesini göster. Anahtar düğme. Açık.
Video e, ön izlemesini göster var arkadaşlar. Yani videomu gösteriyor.
Genel. Başlık. Toplantı kontrollerini her zaman göster. Anahtar düğme. Kapalı. Alt yazıları göster. Uygun olduğunda. Ana. Bağlı kaldığım süreyi göster. Anahtar düğme. Açık. Katılımcılar katılırken adı göster. Anahtar düğme. Açık. Video dışı katılımcıları göster. Toplantıdan çıkarken onay iste. Anahtar düğme. Açık. Güvenli sürüş modu. Sürüş sırasında videoyu ve sesi devre dışı bırakmak için sağa kaydırın. Anahtar düğme. Açık. Reaksiyon ten rengi. Düğme. Davetiye bağlantısını otomatik kopyala. Anahtar düğme. Açık. Toplantı içi sohbet mesajlarının yanında kullanıcı profili simgesini göster. Anahtar düğme. Açık. Takvim. Başlık.
Böyle arkadaşlar var.
Takvimler eşitlendi. Devre dışı bırakıldı. Düğme. Toplantı hatırlatıcısı. Anahtar düğme. Açık. Toplantı hatırlatıcı. Daha fazla. Geri düğmesi.
Burada toplantı hatırlatıcısı. E, onu bilmediğim için otomatik açık o.
Daha fazla. Beyaz tahta. Ayarla. Toplantı. Kişiler. Düğme.
Kişilere bakalım.
Telefon kişileri eşleştirme. Düğme. Kişi istekleri. Düğme. Kişi istekleri. Düğme. Telefon kişileri eşleştirme.
Buraya bakalım bir.
Vazgeç. Telefon kişi. Telefon numaranızı ekleyin. Başlık. Artı doksan. Telefon. Devam. Numaranız profilinizdeki Zoom kişileriniz tarafından görülebilecek. Numaranız profili. Vazgeç. Düğme.
Bunu vazgeç diyeceğim.
Telefon kişileri eşleştirme. Kişi istekleri. Düğme.
Kişi isteklerine bakalım.
Kapat. Kişi istekleri. Temizle. Düğme. Tüm kişi istekleri burada görünür. Tüm kişi istek. Temizle. Düğme. Temizle.
Eğer kişi istekleri varsa ben bunu temizleyebiliyorum buradan.
Kişi. Kapat. Düğme. Telefon. Kişi. Kişi istekleri. Daha fazla. Geri. Daha fazla. Toplantılar. Kişiler. Sohbet. Düğme.
Sohbet diyelim mi?
Bağlantı ön izlemesini göster. Anahtar düğme. Açık.
Aynı bu.
Şunun için bildirimleri al. Seçilen. Tüm mesajlar. Yalnızca özel mesajlar veya anmalar. Hiçbir şey. Kanal istisnalarıyla ayarlanmadı. Düğme. Okunmamış mesajlar. Tüm okunmamış mesajları yukarıda tut. Anahtar düğme. Kapalı. Kanallar için okunmamış mesaj sayısını göster. Anahtar düğme. Kapalı.
Arkadaşlar şimdi ee, bu
Tüm okunmamış mesajları yukarıda tut. Anahtar düğme. Kapalı.
bu özellik şu anlama geliyor. Eğer ben bana bir mesaj atıyorsa Zoom'dan ben bunu yukarıya doğru hani yukarıya alabiliyorum. En sonuna bırakabilirim.
Kanallar için okunmamış mes- yeni yanıtların olduğu mesajları sohbetin altına taşı. Anahtar düğme.
Bunları bilmiyorum arkadaşlar.
Kapalı. Anahtar sözcükler için bildirim. Takip ettiğim mesajlara gelen yeni toplantı içindeyken devre dışı bırak. Anahtar düğme. Açık. Bir kanaldaki okunmamış mesajları görüntülerken seçilen ilk okunmamış mesaj en son bildirim alacağım. Masa üstünde aktif olduğum zamanlar dahil olmak üzere her zaman. Bildirim mas, seçilen yalnızca bildirim alma yolları uygulama içi titretme anahtar düğme açık. Uygulama içi uyarı sesi anahtar düğme açık. Yeni bir mesaj geldiğinde bildirim tercihinizi ses veya titreşimle belirtin. Yeni bir mesaj geldi daha fazla geri düğmesi daha fazla toplantılar kişiler sohbet genel düğme.
Buradan çıkıyorum. Genele girelim arkadaşlar.
Görev değiştiricide anlık görüntüyü bulanıklaştır. Hassas. Zoom'da olmadığınız zamanlarda çağrı almak için Call Kit'i kullanın. Zoom'da olmadığınız zamanlarda toplantı ve telefon çağrılarını Call Kit, iOS sistemi çağrı kullanıcı arayüzü üzerinden yanıtlamayı etkinleştirin. Bu çağrılar cihazınızın çağrı geçmişine eklenir. Çağrılar devam ederken başka kayıt uygulamaları kullanamazsınız. Anahtar düğme, kapalı.
Mesela bunu kapalı hale getirdim. Ee, şöyle anlatayım size. WhatsApp'tan sesli mesaj kaydedebilirsiniz. Ee, bu ayarı kapattığınız zaman. Siz eğer Zoom'u indirdiğiniz zaman bu otomatikman açık olacak. Bunu kapatmanız gerekiyor.
Zil sesleri, düğme.
Zil sesleri var.
Toplantı ve telefon aramaları için zil sesi seçin. Toplantı, zil sesleri.
Bakalım.
Zil sesi seviyesi. yüzde elli, ayarlanabilir. yüzde altmış.
Mesela
Toplantılar, varsayılan, düğme. Kişi ekle, düğme, kişi ekle, toplantılar, seçilen, varsayılan, seçilen, varsayılan, seçilen, varsayılan.
toplantılar bakalım. Böyle var arkadaşlar.
Zil sesleri, geri, zil sesleri. Genel, geri düğmesi, genel. Zil sesleri, toplantı ve tele, daha fazla, daha fazla, Siri kıs, Q R kodunu tara, değer, Siri, değer, başlık.
Diğer var.
Siri kısa yolları, düğme.
Siri kısa yollarına bakalım.
Görevleri daha hızlı yapmak için Siri'ye eklenen kısa sözleri kullanın. Sıradaki toplantıya katıl, Siri'ye ekle.
Mesela ee, ben buraya bir şey eklemedim. Siri'ye Hey Siri e, toplantıyı başlat diyebilirsiniz. E, sıradaki toplantıyı başlat derseniz Siri yapar.
Daha fazla, geri düğme, daha fazla, Siri kıs, Q R kodunu tara, düğme, hakkında, düğme. Telif ha, sekme çubuğu, toplantı ve daha fazla, başlık. Nedim Talip dokuz, sekme çubuğu, kişiler, toplantılar, toplantı ve sohbet.
Evet arkadaşlar, bugün e, anlatacağım bu kadardı.
TikTok.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sayfa bir eğik çizgi, uygulama klasörü, on uygulama.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Kay, ha, sayfa bir, ha, kaydedici pro. Kayıt yok, tarih, dün, üç Ağustos iki bin yirmi, yirmi, otuz dokuz, ilerleme, yüzde on dokuz, Raj Jordan Pause, düğme.